Elazığ'ın ilk kadın bölgesel hakemiyim, yardımcı hakemi. Beden eğitim mezunuyum aslında ben, futbol antrenörüyüm. Üniversiteye başladığım zaman kurs açılmıştı, o şekilde başladım. dört yıldır, dört yıldır da hakemlik yapıyorum. Ben futbolu zaten çok seviyorum çocukluğumdan beri ve hep içindeydim zaten. Ee, idolüm zaten futbolun içinde olmak yeter, o top e, izlemek işte. Ondan sonra neden içinde olmayayım dedim ve futbol hakemliğine başladım. E, bayan hakem olarak çok zor oluyor. İlk önce hemcinslerim bile buna karşı, yani ne işim var sahada, işte erkekler içinde falan, ama erkekler daha çok e, destek oluyorlar bana.
O yüzden dört elli beş.
İşte e, bir sıkıntı yaşamıyorum Allah'a şükür. dört yıldır da çok iyi maçlara çıktım.
dört elli beş.
Devamı da gelir inşallah. Zorluğu yok aslında da erkeklerde biraz sıkıntı yok. Yani arkadaşlarım olsun, Muhammed olsun, Yalçın olsun, Hakan olsun. Hepsi destek veriyor sağ olsun. Özellikle antrenman yapmamda. dört aydır e, antrenman yapamadım ve bir aylık sürecim vardı. Hepsi benimle birlikte antrenman yapıyor. Sırf Elazığ için. Elazığ'ın ilk kadın hakemiyim. Yani inşallah onların desteğiyle koşacağız. Müdürüm buna çok destek veriyor ama e, işimiz çok yoğun ve stres altında olduğu için, bir de kadın kapalı olduğu için hep kapalı alandayız. O biraz çok yoruyor ama onun stresini de bu futbol sayesinde, hakemlik sayesinde atıyorum ve çok iyi bir destek oluyor bana. Bayan hakemler ilk önce kendine güvenmeli. Hani yapabilirim e, istemeli bu işi. Çünkü sevmezsen yapamazsın. Hakemliği yapamazsın sevmezsen. Ya bayanlar da yapabilir. İsterse e, çalışmaları lazım. Hani azimli olmaları lazım ve herkese daha çok arkadaşım olmasını isterim bayan hakem olarak ve beklerim yani sahaya.
Deneme atacağız ya abla, önemsemedim.
Evet.
Ama ısınmayı yapmak lazım. Yok, dönüşte sıkıntı olmaz. Burada onda çıkacağız saat.
Ben orada olacağım için hani on geç olur bence.
O geç olmaz mı? Efendim? Değil mi? Ha? Ya fazla ısınma yapmadık aslında önemli değil. Isınmadı.